Arkadaşlar merhaba. Aracımız Toyota e, Avensis iki bin üç iki bin on üç model. iki bin on üç model ama e, daha elli binde maşallah. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. dört kapı çıtası ve dört ceplik uygulaması yaptık. Arkadaşlar çıtamızın kapalı hali bu şekilde. Parklarla ve auto sistemiyle beraber çalışır. Auto sistemi akşam olduğu zaman otomatik farlarla beraber farlar otomatik farlar çalışır ve bunlar, bunlarla beraber ambiyans aydınlatma uygulamamız da çalışır. Arkadaşlar ürünümüz universaldir. Tüm araçlara uygulanabilir. dört kapı çıtası, dört ceplik, dört ayak altı ve iki vites konsolu uygulamamız var. Bu aracımıza sadece dört kapı çıtası ve dört ceplik uygulaması yaptık. Arkadaşlar ürünümüz universaldir. Hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yapmaz. Tek kumanda kontrollüdür. İstediğiniz gibi kumandadan tonunu kısabilir. İstediğiniz gibi tonunu açabilir. Hatta kapatabilirsiniz de. Modlarımız var. Yine aynı şekilde. Ankara modumuz, tekno modumuz, nefes modumuz. Arabadan indiniz, bindiniz. İş şöyle mavi de bırak, mavi, kırmızı da, pembe de bırakalım Mercedes pembesinde. Arabadan indiniz. Parkları kapattınız. Geri bindiniz. Parkları açtınız. Aynı renkten devam eder. Hafıza kontrolü vardır. Arkadaşlar ürünümüz iki yıl. İşçiliğimiz ömür boyu garantili. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.